Lan ben ne yaptım sana? Kodum Morgana'sı. <laughs> Vur şunu artık. Heh.
Ekran verdim. Ana bir tane anahtarım yokmuş. Neyse anahtar satın alalım. Ne çıkarsa onu oynamıyoruz. <laughs> Para oynuyoruz. Şazım yamuldu arkadaşlar. Hazır mısın?
Hazırım. Hadi. Oyna. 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 Aç onu oyna.
Yetmiyor ki.
Bana ne, aç onu oyna. <laughs> Dayı sırf videodan ce- şey yaparsın cayarsın diye de ben de gittim şey açtım. Bandicam açtım. <laughs> Vallahi Bandicam açtım. Şimdi durdurdum kaydı.
Ne ya ben <clears throat> ben açmadım, kuzenim açmış.
Hı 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 yani sesleri dahi kayıtlı amına koyayım.
<laughs> Bunu nasıl açacağım oğlum?
Tamam onu yapacağım. Brand oyna. Maksimum yirmi lira da. Ha bak yirmi üç lira.
yirmi üç liraymış, almıyorum Vicak'tan.
<laughs> Video uğruna olmaz. Yak.
<laughs>
Aa dayı. Al. Dönüştür, kalıcı kostüm gelecek ya.
İki tane açayım mı? Alayım mı?
Aç iki tane açabiliyorsan iki tane aç.
Bir tane satın alayım.
Dayı, senin Steam'de kaç para var? Bende iki dolar var.
Oh my god.
<laughs> altmış lira mı neydi amına koyayım?
Oğlum.
Baktım iki dolar yazıyor. Dedim ananı sikeyim.
Ulan bir video çekeyim dedim, elli liradan olduk. Bu ne lan?
<laughs>
Anlamadım ama bakayım. Daha video para kazanmıyorum ben. Hazır mıyız arkadaşlar?
Aç aç. Bekle bekle bekle. Ben de bandik açacağım da iplik yapma. <laughs> Kayıt kayıt. Ya aç da ananı.
Alalım o zaman, bundan alalım.
Al. Bundan al. Şimdi on R P'nin de üstüne otur.
Hazır mıyız arkadaşlar?
<laughs> Tamam okey.
Ha yo, Brand kostümüm var ki benim.
Ben brand kostümün yok demedim ki sana.
Ana varmış. Tamam, turuncu oynuyoruz, yapacak bir şey yok.
Shyvana tamam. Benimkini seçsene, ne oynayayım?
Master Yi.
Tapta.
Ha.
Kabul. T P. Ya da T P yerine Ghost gireyim, siktir et.
Adam Yasuo alma diyor. Ben jungle şey oynuyorum. Brand. Takmıyor, umurumda değil.
<laughs> Bozdular.
Gene mi Master oynuyorum ben?
Hmm. Of Thunder. Aman.
Ya sikeceğim. <laughs>
Bak bu sefer de bozulursa Jungle Brand işi bitti.
Oha. Ağlıyor ya.
Yine bu adam geldi ya.
Hı.
Amına koyayım yine şu Mugabe'nin bir de Yasuo yükler.
Vallahi ya yeter.
Ha ben de Yasuo göstereyim dur.
<laughs>
Sen de göster ama.
Ben de göstereyim. Dayı yanlışlıkla kit- kitlersin mitlersin ama.
<laughs> Kanka Yasuo sorar mısın? Tamam mı? Aa.
Bir de destek de Yasuo amına koyayım beş Yasuo. Ya dayı.
Ne?
yüz on yüz on k Jinx var amına koyayım karşıda. İyi lan bizim Yasuo iki yüz k ha.
Üç de beş milyon olsun amına koyayım. Yasuo oynuyor.
Dayı sekiz yüz k olmadığı sürece sıkıntı yok.
<laughs>
Belki bir ihtimal yok ama tam sekiz yüz k ya da sekiz yüz k civarlarında bir şey görürsen kaç amına. Oyunu terk et. İstediğin ceza ban ye amına koyayım. Ama o Yasuo'dan kaç.
Oğlum geçen Doğan'la video çekiyorduk. bir milyon küsür Yasuo geldi. bir milyon küsürdü.
Aha sıçtı kaç.
Bizim takımdaydı. Yo pardon pardon karşı takımdaydı.
Fark etmez kaç. Kaç kaç uzak dur amına.
Adam o kadar kötü oynuyordu ki.
Karşı takım Yasuo'su. Al siktir.
Dedim ben hesap satın almıştır bu herhalde falan dedim videoda. Şu kaç saniye? sekiz saniye. Aynen en mantıklısı o. Brand kanka. Kanka mı? Ne ara kankan oldum amına.
Videoya girdin mi?
Girdim girdim.
Ha. Bir, birazdan şey Rengar da sana girecek ama.
Jungle Bot mu geldi? Yo. Kutudan ne çıkarsa videosu.
Evet.
Messi çıkar mı? İyi hadi bakalım yanaydık amına. Maç win olursa abone olacaksınız. Kabul mü? Oğlum vursana.
Hı.
<laughs> Yanıya vurdurtuyorum. Bir tane hatırlıyorsa. F F verek. Ne F F oğlum ya? Taşıyacağım ben.
Dayı baksana şunun canına ben kestim ki bunu.
Oy yapıyorsun bu işi. Helal oğlum. Potu içmeseydim keşke ya. Potu çok güzel döndüydü bence. Oğlum ben de support'ta Brand oynamıyorum. Brand jungle oynamak benim neyime? Ha Suriyeli ha. Oğlum çok güzel döndü lan jungle bu arada. Hem Q'sunu açtı. Gel.
Gel gel. At sesini ya.
Gel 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 lan gel. Gir.
Oho. Kaçta otuz bir amına koyayım.
Kanka geliyorum.
Çalan top.
Ananı sikim rengar geldi.
Oğlum gördünüz mü isini? Hemen hemen iki K gold'da base'e dönüyoruz. Bu ne demek biliyorsunuz mu? Öf. Bunu aldık demek. Bunu aldık Abbas. Bunu aldık Abbas. Bunu aldık oğlum.
Oo.
<laughs> Hmm, bot lane biraz gidiyor gibi. Ama niye canını dolduruyorsun?
Gidiyor mu?
Ruha dönerken. Aha. Yasuo geldim Yasuo. Nasıl stun yemedi lan o? <laughs> Oğlum counter gank falan atıyorum ya. Kanka minyon. Totem alıyorum amına koyayım, manyak mısın?
Kaç amına kaç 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 kaç. Tamam. Ucube. Neyse ignite yok.
Tutsaydın keserdik ya. Eskiden jungle dönemeyen karakterleri Doran'ın kalkan alıp jungle döndürebiliyordun. Şu an Brand hiç o halde değil bence. Buna koyayım ya so ben gelmeden girmiyor. Geliyorum kill alıyorum. Ben anlamadım ki bu işten. <laughs> Madem kill alabiliyorsun niye beni bekliyorsun? Ama kanka yeter ya, ölmeyin ya.
Ama Garen kuleme gidersen küfür ederim.
Geliyorum lan.
Tamam.
Hadi oğlum. Çok iyisiniz. Morgan ne yapıyorsun lan?
Ölme lan. Ne yapıyor bu?
Dive mı? Minyon bitti amına koyayım dive atana kadar. Beyler ejder mi alsak ya? Ananı. Aynen kanka. Keşke ghost alsaymışım ya.
Bu nereye taktiğidir? Kesinlikle tahsildarla oynayın Master Yi'yi. İlk item. Kraken de O P ama bana göre O P.
Gir Mehmet, gir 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 Mehmet Ali Brand geldi.
Oynamayın siz.
Tut oğlum.
Öldü o. O da öldü.
Kanka gir. Ya Allah'ım bak siz bu, bu, bunlara mı eziliyorsunuz oğlum? Ya ben intikam çektim. Ha sendin lan Master, doğru.
<laughs>
Var mı can? Aha.
Sen hayatında kaç kere Brand'le Rengar kestiğinde Rengar kendi ormanında kovalıyorsun Mehmet?
<laughs> He?
<laughs> Lan atamadım skill'leri.
Lan ben ne yaptım sana? Kodum Morgana'sı.
<laughs>
<laughs> Vur şunu artık. He?
Aha Garen. Aha geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Zahmet olacak.
Gir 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 gir.
Helal lan. Ama şimdi bak Rengar kafama atlarsa sana küfür ederim.
<laughs> Aha Mehmet'e. Aha Rengar.
W'm açık ki. Aha aldın onu.
Ya ağzına sıçayım senin ya.
Pardon.
Lee Sin sadece sana fokuslandı amına.
Ha, maymun.
<laughs> Şuraya bak yanında.
Dayı Guinsoo mu? <laughs>
Tas şey ebelik.
Belli mi?
Bence. Ne oluyor oğlum amına koyayım? seksen beş tane bildirim geldi bana. Ben Rengar'ın yerinde olacağım. Benim jungle'ımdan çıkmaz bu.
Gir ya gir, korkan çocuğu olmaz. Ha sekke. Oho.
Gel oğlum. Hadi güle güle.
Ne haber lan? Maymun.
Aldım aldım. Aldım aldım.
Pardon vallahi pardon.
Rengar bana geliyor.
Öldüm ki ben. üç saniye C C yedim.
Rengar bana geliyor ya. Zhonya'mın olması lazım. Rengar full bana fokuslanıyor ya.
Ana geliyor.
Yani gaza gelmen lane dışından mı başladı? Lane'de yapsaydım bunları da lane'i kazansaydım.
One tap.
Ananı! Help me! Heh.
Hate me. Hate me.
<laughs>
Babaannemin gerçek sanıp doksan dokuz saat ağladığı video. Yapma lan yöne. Geliyorum geliyorum. Dikkat et.
Beni istiyor bu da. Şuraya yapmayalım keşke ya.
Yok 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 yok. Lan ben. Allah. beşte beş.
İyiydi iyiydi iyiydi. Arkada şey yazmış. Ekü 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 yazmış. E Allah'ım sen de al, sen de oyunu o kadar oynayabiliyorsan.
Yani kanka.
Bir de takımımızda Garen var amına koyayım. Yani düz vuruş.